Cihan'la yattın mı?
Meleğim.
Cihan, ben de seni çok seviyorum.
Çok seviyorum seni.
Siyah Kalp yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yeni bölümde Nuh artık uslansın, Sevilay'ı üzmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı öğrenelim. Ayrıca Cihan ve Melek de artık barışsın, bol bol aşk görelim diyenler yorumlarda buluşalım. Dizinin yeni bölümünde Bünyamin'in Samet'in oğlu olması konakta dengeleri değiştirdi. Ayrıca böbreğini verecek olan Bünyamin bunları tabii ki karşılıksız yapmayacaktır. Dizinin yeni bölümünde artık olaylara anlam veremeyen Cihan kafayı yiyecek ve babasına da resti çekecek ve gitgide Tahsin'le ve Nuh'la iyi olacaktır. Ayrıca perşembe akşamları bizleri bolca Tahsin ve Sumru sahneleri de bekliyor. Bünyamin yeni bölümde kendini patron gibi hissederken tabii ki Canan da aynı şekilde ortalıkta patron havasında gezecek. Yeni bölümde sizce bizleri neler bekliyor, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.